Hayranı olduğunuz, çok sevdiğiniz bir ünlüyü hiç beklemediğiniz bir anda karşınızda görseniz ne tepki verirdiniz? Eminiz ki çok şaşırırdınız, öyle değil mi? Hatta o an yaşadıklarınızı hayatınızın sonuna kadar unutmazdınız. Biz de bugün sizlere hayranı oldukları ünlülerle hiç beklemedikleri anda karşılaşan insanların verdikleri tepkilerden bahsedeceğiz. Videomuza dünyaca ünlü şarkıcı Katy Perry ile başlıyoruz. Güzel şarkıcı birbirinden farklı organizasyonlarda hayranlarının karşısına bir anda çıkarak onları hem şaşırtmış hem de hayatlarının sonuna kadar unutamayacakları güzel anlar yaşatmıştır. İşte o güzel anlar. David Beckham ise bir berbere gidip oradaki kişilere sürpriz yapmıştır. Önce berber kişilerin fotoğrafını çekiyor ve yeni bir filtreden bahsediyor. Bu filtreye göre hemen arkalarında David Beckham olacak. Çekilen fotoğraflarına bakan kişiler sonrasında karşılarında yıldız futbolcuyu görünce büyük şaşkınlık yaşamıştır. Sırada ünlü oyuncu Tom Hanks'in Central Park'ta rastladığı gelin ve damada yaptığı sürpriz var. Parkta koşu yaptığı esnada bir çiftin düğün fotoğrafını çektirdiğini fark eden Amerikalı oyuncu çiftin yanına giderek onlarla tanışmıştır. Gelinin centilmence elini öpen Hanks daha sonrasında onlarla fotoğraf çekilmiş. Oscar'lı oyuncu damatla tokalaşırken gelinin şoke olması gözden kaçmamakta. Son yılların en popüler şarkıcılarından biri olan Ariana Grande de sık sık hayranlarına sürpriz yapmaktadır. Bu sefer kulisine gelen iki genç kadına sürpriz yapmış. Kapı açılınca karşılarında Ariana'yı gören genç hayranlar oldukça şaşırmışlar. Ancak bu sürpriz öncesi güzel şarkıcı da çok heyecanlanmıştır. The Rock lakabıyla tanınan Dwayne Johnson bir organizasyon için röportaj yapan eski kadın askere sürpriz yapma hazırlığında. Kadınsa bir anda karşısında Johnson'ı görünce kısa süreli bir şok yaşamış. Ancak kadının yaşayacağı sürprizler bununla sınırlı değil. Çünkü Dwayne Johnson ona lüks ve pahalı bir arabada hediye etmiştir. Avengers serisinin Star-Lord'u filmin hayranlarıyla yapılan röportaja yaptığı sürprizle herkesi şaşırtmış. Gençler karşısında Chris Pratt'i gördüklerinde gözyaşlarını ve şaşkınlıklarını gizleyememişler. İşte o anlar. Avengers fanlarına yapılan sürprizlerle videomuza devam edeceğiz. Bu sefer Iron Man sahnede. Sanal gözlüklerinde filmlerden bazı sahneleri izleyen gençler verilen talimatlar sonrasında gözlüklerini çıkartmışlar ve karşılarında Robert Downey Junior'u görmüşlerdir. Gelin o anlarda yaşanılanlara daha yakından bakalım.
Vin Diesel elindeki şişme Groot karakteriyle bir kadın hayranına biraz sonra bir sürpriz yapacak. Kadın hayranı olduğu Diesel'ı bir anda karşısında görünce hem çok şaşırmış hem de çok sevinmiş. Dünyanın en ünlü rapçilerinden biri olan Drake sokakta kılık değiştirerek bir hayranıyla röportaj yapmakta. Elbette genç çocuk kendisiyle röportaj yapan kişinin aslında Drake olduğundan habersiz. Drake gence, "Drake şu an karşında olsa ona ne söylemek isterdin?" diye bir soru sormakta. Ve genç cevap verirken saçlarını, bıyıklarını çıkararak gence hayatının şokunu yaşatmakta. Peki siz bir anda karşınızda Drake'i görseydiniz ne tepki verirdiniz? Sıra fifty Cent'te. Sokakta fifty Cent hakkında röportaj yapan genç adam ilk başta arkasında ünlü rapçinin olduğundan habersiz konuşmaya başlamakta. fifty Cent'i gördüğünde ise büyük bir şaşkınlık yaşamakta. Harry Potter serisinin Rupert Grint'i göz kırpmama yarışmasında genç kadın hayranlarına meydan okumakta. Gözlerindeki bantları kaldıranlar karşısında Ron'u görünce gözlerini kırpmamak için epey uğraşmıştır. Billie Eilish ise kendi videosunu izleyip dans eden hayranlarının arkasında bir anda belirmiş ve onlara bir sürpriz yapmıştır. Çok sevdikleri Eilish'i karşılarında gören genç kızlar şaşkınlıktan ne yapacaklarını bilememiş. Peki siz hiç beklemediğiniz anda çok sevdiğiniz, hayranı olduğunuz bir ünlüyü görseniz ne tepki verirdiniz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.